Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele ekiplerinin Bodrum Belediyesi İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nde yaptığı inceleme ile ilgili Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras açıklama yaptı. Başkan Aras, "Alnımız açık başımız dik" dedi. Akşamüstü saatlerinde Muğla Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve Bodrum Grup Amirliği ekipleri Bodrum Belediyesi İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'ne gelerek inceleme başlattı. Ekipler, yeri değiştirilen bir belediye çalışanının yaptığı paylaşımların ardından başlatılan soruşturma kapsamında Müsgebi Mahallesi'ndeki İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nde incelemelerini sürdürüyor. KOM ekiplerinin evraklarla ilgili bilgi ve belge toplamaya devam ettiği, siber suçlarla mücadele görevlilerinin de dijital materyallerin imajını aldığı öğrenildi. Ekiplerin çalışması devam ederken Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras bir açıklama yaptı. Aras şunları dile getirdi.
Görev yeri değiştirilen bir arkadaşımızın WhatsApp grupları üzerinden yaptığı paylaşım üzerine yaklaşık 7-8 maddelik bir iddia listesi var. Bu iddia listesi bana da gelmişti. Ben de bizim teftiş kuruluna zaten inceleme için talimat vermiştim ve inceleme başlamıştı. Ancak bu arkadaşımız tabii ki bu iddialarını biraz da kamuoyuna yansıtınca ister istemez haliyle iş Cumhuriyet Savcılığımızın da dikkatini çekti ve Cumhuriyet Savcılığımız Sulh Hukuk Hakimliği'nin kararıyla emniyet görevlilerini belediyemize gönderdi ve ilgili bilgi, belge, dosya istediler. Şimdi onlar arkadaşlar topluyorlar ve hepsini aldılar arkadaşlar. Onlar alıyorlar. İşte eksik yedik birkaç tane daha bir şey varsa onları tamamlıyoruz. Hiçbir şekilde gözaltına alınan kimse yok belediyemizden. Sadece bilgi ve belge topluyor emniyet görevlilerimiz. Sağ olsunlar, gayet nazik bir şekilde arkadaşlarımız, biz de onlara yardımcı oluyoruz. İmar Müdürlüğümüz personeli de burada. Onlara yardımcı oluyorlar. Bilgi ve belgeleri veriyoruz. Bunun dışında belediyemizde yapılan işlemlerin hiçbirisinde herhangi bir şekilde şaibe yoktur. Tamamen hukuka uygundur. Sarihtir, açıktır, şeffaftır belediyemizin işlemleri. Arkadaşlarımız tabii ki görevlerini yapıyorlar, inceleyecekler ve dediğim gibi gereken neyse yapılacak. Şu anda bunun dışında da başka bir şey yok arkadaşlar. 7-8 tane dosya ile ilgili işte ruhsat süreçleriyle ilgili iddialar var. Ama bu iddiaları zaten biz daha önce de incelemiştik ve herhangi bir şekilde bir oralarda bir usulsüzlük yok. Yani o yüzden arkadaşlarımız da zaten bunu savcılığımız da inceleyecek ve bu sonuca ulaşacaktır diye düşünüyorum. Eğer bunun dışında başka bir şey varsa bizim bilmediğimiz, onu bilemiyorum tabii ki. Eğer bir şey varsa da sonuçta hesabını veririz tabii ki. Alnımız açık, başımız dik arkadaşlar. Hiçbir şekilde usulsüz bir işleme imza atmadık.